Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle karşınızdayım. Ee, önceki bölüm Starscream ve bu Blitzering mi zımbırtısı mı neyin unutuyorum onun ismini, saçma sapan ismi var zaten eşeği eşeğin. Ee, onu patlatıvermiştik Wheeljack'le. Unuttum, ben Grimlock'la oynayacağım demiştim. Grimlock'la oynayacağız. Ama ilk önce Grimlock'un e, bir eşyalarını, weapon'larını falan bir, yani bakalım neyi var neyi yok. Hepsi level bir, şuraya baksanıza. Ben bunları olmaz böyle yani. Bu iş böyle olmaz. Level dört, level beş hammer koyalım. Buna ne koyalım? Güçlü bir şey olsun. Mesela şu olabilir. Shock Grenade, Grenade Launcher. Böyle bir şey mi koysak acaba? Shot Missiles, Missile'lar var. Ee, Blaster'lar pek hasar vermiyor. Hadi bundan koyalım. Max Enerji altı, altı. Enerji Attack hem de Lightning Attack veriyormuş. Tamam, bu olsun o zaman. Hadi. Ee, altına da bunu mu koysam lan? Bunu koyalım. Tamam. E S C başka ee, status tek şey alalım. Ee, arkadaşlar. Ha, buna ne koyabiliyoruz? Heh, alalım, ne alalım? Bu ne? Ne ki bu?
Fascinating. Let me see.
Ah, nerede duracağım, sarıda mı? Lan durmuyor. Enter. Aa, Enter'a basıyorum ya. Allah Allah. Enter'a basıyorum, durmuyor, bir saniye. Allah Allah. Oyun dondu. <laughs> Enter'a basıyorum, durmuyor. Başka Enter da yok. Şuradaki Enter'a basayım. O da olmuyor. Arkadaşlar oyun dondu şu an.
Hmm, something went wrong.
Yeniden yapalım. Yo no. Yeniden yapalım.
I think I see what we can make with these.
Ha, mouse'un tuşuna basacakmışım, tamam.
It'll have to do.
Neyse, iyi idare eder. Enter. Ben gene diyorum niye Enter'a basmıyor? Allah'ım ya. <laughs> Tamam. Equipledik mi onu? Heh, tamam. Ne yapıyorsun? Onu kırmaya mı çalışıyorsun? Grimlock. <laughs> Bunları bunları arttırabiliyoruz mu? Yok. Lab. Şey almam lazım benim.
Items. Heh, repair kit. Oha, on bin mi? Oo, bir tanesi on bin miymiş bunların? Kaç tane auto repair kit lazım bana öldükten sonra yani yirmi bin, otuz bin, kırk bin. Al al. Al abicim al. Lazım bunlar bize. Ben bunlarsız yapamam <laughs> biliyorsunuz yani. Al. Sen de bundan al. Tamam. Demek bundan sonra paraları toplayalım da bari. Bir şeyler satalım. Satabiliyoruz mu? Hiçbirizde bir şey yetmiyor. Şuraya bak, yüz. He, Allah'ım. Hiçbir şey yetmiyor. Bu ne ya? iki bin. He, dalga geçiyor resmen. Neyse başla. Resmen dalga geçiyor ya oyun.
What's wrong with it?
Oo, Soundwave.
Before Starscream took it. Meaning?
Starscream took it.
Detonation imminent.
<laughs> Megatron'un sesine bak, Megatron.
Can it be repaired?
Anca buna benzer.
The Prowstar's plasma core was forged in the plasma energy chambers on Cybertron.
Tipsiz.
Only at a plasma energy interface on Cybertron can it be repaired. Starscream, you must bring it to the tower immediately.
Ya şu tower nerede?
Stable.
Patlatalım şunun ağzını burnunu kıralım şu tower'ın artık.
Don't say.
<laughs> Ne oldu? Aha da Grimlock, hadi bakalım. Oha. <laughs> Bir dakika, nasıl oluyor? Tam vururken F'ye basarsam yiyorum adamı. Tamam, çok güzel oldu.
Starscream is taking the plasma core back to the city.
Evet, Grimlock.
We have no time to waste.
Tamam Optimus, anladık, time'ımız yok. Ben videoyu kontrol edeyim, tamam. And go, let's begin. Hadi başlayalım. Bir oyun kendine gelir misin? Oh, işte bu. Çağ, <laughs> işte bu be. Hadi gidelim adamı. Lan. Neyse. Sen kimsin be? Oha, yuh. Grimlock'a sen kimsin? Seeker. Gel ben seni bir Seeker'layıp gel gel gel. Gel sen gel. Aa, F'ye bastım olmadı. F'ye bastım olmadı. Al sana. Al sana şöyle bir koyayım. Aa, ne oldu? <laughs> Ne oldu be? Ne oldu? Oh, hoş geldiniz beyler. Ugh, ugh. Ça. Lan çok güzelmiş lan. Ben hep Grimlock'la oynarım bundan sonra. Of. <laughs> Of, çok güzel. Ben ne güzel parçalıyorum. Çok içime güzel güzel geliyor böyle. Parçalarken içim böyle rahatlıyor. Ah. Seeker'ım, bir Seeker'ım, bir sık Seeker. Ah şöyle. Kodumu oturturum ben. Aa, yanlış anlamayın, küfür anlamında Seeker değil. Hani öyle şey dalga geçme anlamında. Her şeyi küfüre bağlamayın hemen. Enter. Play side mission. Ne? Side mission mı? Hayır, istemiyorum side mission. Ben yan görev oynamam. Tap quickly mi? B diyorsun abicim.
Tab quickly W mu acaba? Yok. Neyse. Ah! Ya geri dönüyorum ben ama. Aa, böyle yakıyorum bunları ben. Ay senin ben. Hadi be Grimlock, hadi be. Heh. Çat. Ya şu çekicimin tadına bak bakayım. Ha, öyle patlarsın işte. Artistlik yapmayacağız ağzını bunu kırayım. Gel gel gel. Daha fazla istiyorum. Birisi bana nişan aldı. Seni de patlatayım. Ne, kim bana nişan alıyor? Nerede o? Neredesin? Heh. Sen misin lan? Grimlock dedeye kimsin? Sen kimsin Grimlock dedeye artistlik yapıyorsun? Ben bunu nasıl öldüreceğim şimdi light akraklarını? Yok. Nasıl olacak bu? Hmm. Oo, hızlandı şimdi. Oo. Oo, <laughs> çok iyi lan. O aşağı düştü. <laughs> Of. Aa, gel bakalım. Dişe diş, hadi bakalım. Ah. Uf, yalnız bu çok fena. Hayvan gibi, şuraya bak. Al sana çiz tipsiz. Hoşça kal. <laughs> Uçtu aşağı. Abicim bak. Bir in aşağı. Bir anlaşalım, tamam mı? İn aşağı. Bak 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 ne yapıyor ya. Ne oldu? Aşağı inersen o şekilde geberirsin bebeğim. Olmaz bu işler. Bu işler böyle olmuyor. Hadi gel, hadi gel. Çok artistlik yapıyorsunuz. Gelin hadi. <laughs> Fazla artistlik yapmaya başladım. Al bakalım suratına bir güzel şöyle metali geçirdim ben. Aklın başına gelir belki. <laughs> Ne güzel laf soktum. <laughs> Hoşça kal bebeğim. Hoşça kal. <laughs> Çok iyi ya. Uçtu aşağı suya. O Seeker'lar gelse heh. Al sana bakalım. Grimlock dede sana bir koysun. Oh. <laughs> Çekicimin tadına bakın. Önce sen. Bu şu zevke birinci oldun. Seni seçtik. Bu zevki tatman için. Hadi oğlum gelin hadi.
Ha işte Grimlock Dede dede işlemez. Vur vur vur. Grimlock Dede dede işlemiyor. Anca kaçın ağzını. Anca kaç. Anca kaç zaten. Başka bir şey yapamazsın yani. Bak nasıl kaçıyor bak bak. Nasıl kaçıyor ağzını bunu kırdım. Nasıl kaçıyor? Anca kaç zaten ağzını bunu anca kaç. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Tipsizler.
To break through the rubble, detonate the aerial mines in front of it.
Nasıl kıracağım buraya adamım? O! Of. <laughs> Yalnız çok az. Şurada cam var, onu almak istiyorum. Lütfen. Hoşça kal. Bir daha görüşmemek üzere. Oha, gene Grand Soldier geliyor. O gelmesin ya. On, onsuz daha iyi. Hayat. İlk önce seni halledeyim. Aha geldi ayı. Bir dakika, ben bir çekicimi alayım elime. Ondan sonra suratına vurma hakkı kazanabilirim. Suratını bir güzel geçireyim. Ha, oh be. Çok iyi geldi. Hadi oğlum gelin aşağıda oynayalım azıcık. Öyle yukarıdan yukarıdan olmuyorsa deniz, deniz sefasında ne güzel savaşıyoruz bak. Repair kit kullanalım. Lan Grimlock'u bile repair kit kullanmaya zorladınız ya. Herif pislik herifler. Hiç güzel oynayamıyoruz sizinle. Ancak havada, havaya kaçın ağzına. Vurun vurun gidin öküz herifler. Başka bir şey bilmezsiniz zaten. Tipsizler. Öküz. Buraya gel buraya. Buraya gel. Silahım dolu değil. Buraya gel. Öküz gel buraya gel. Oradan ateş etmekle olmuyor işler. Buraya gel. Hadi hadi hadi. Geri zekalı. Çok sinirlendim şu an. Grimlock kızdı. Grimlock dede kızdı. Yaşlı adama yapmayın böyle. <laughs> Şey, dino, şey dinozora. Ben yaşlıyım. Oo, bunlar iki tane lan. Q'ya bir bas bakayım ne yapıyor. Of. Yalnız ikisini de uçurdu lan. Yok böyle bir şey ya. Süperdi o ya. Grand Soldier'da ikisi de gitti. <laughs> Hoşça kal sana da. Hadi bakalım. Kim var başka? Aha gene geldiler. <laughs> Ya oğlum siz bitmiyorsunuz ya. Gel buraya gel gel. Çok artistlik yapmakla olmuyor öyle işler.
Suratına damgaladım. Olmuyor işler öyle. <laughs> Sen bir patla abi o koca ayı. Başka? Artist gel buraya. Lan bak nasıl kaçıyor ya adam. <laughs> Ya gel şuraya. Ya Allah Allah, nasıl sinirlendiriyor beni. O mission mı acaba? Çünkü hala bitmedi. Harbi hala mission. Yok böyle bir şey. Kaç saattir öldürüyorum çünkü. Hala köprünün devamı var. Ne köprüymüş arkadaş ya. Grimlock geri dönüyor o zaman. Evet, götürmek birazcık ağır oluyor çünkü yağmur var. Evet, kontrol edemiyorum dedi ve hiçbir şeyi beceremedi.
Get me Motormaster!
<laughs> Motor Master mı? Yok artık.
Teletraan one, I need coordinates on Starscream.
Koordinatlara, Starscream koordinatına ihtiyacım var. Tele, neydi?
Starscream's last known trajectory.
Neyse işte artık.
I'm sending probable coordinates now.
Şimdi sana yolluyorum koordinat.
Last one there's the corroded diode, Autobots!
Bu, bu kim lan?
Motormaster! Don't let him get there first!
Motor Master mı? Ondan önce, bizden önce gitmesine izin vermeyin. Ben Grimlock'um. Aa, Grimlock bu kadar hızlı gidebilir mi ya? Grimlock koş. Koş. Daha hızlı. Yapabilirsin. Yooo! Daha Grimlock'u daha önce hiç böyle görmedim. Koş Grimlock koş. Wow! Ondan önce mi gitmemiz gerekiyor? Koş.
Oh, you're just
Hadi Grimlock, dinozor gücünü göster adamım. Daha fazlasını yapabilirsin. Sen de yaşlı dede Grimlock dedesisin. Dedesin. Ama öyle kötü dede değil yani. Çok güçlü. Çok fena bir dedesin sen hadi. Oh, bir de vuruyor bu ay ayvana bak. Tipsiz. <laughs> Ben ondan önce gidiyorum o zaman. Aa, gidiyor. Gel buraya gel. Sen kimsin benden önce gitmeye çalışıyorsun? Ağzını burnunu. Ah. Hadi dede. Yaparsın. Hı. Hadi dede. Güveniyorum sana. Birazcık hızlandırıcıya ihtiyacım var. Hı. Olmuyor. Birazcık hızlandırıcı. Hadi dede. Grimlock dede diyorum ama hani kötü anlamında değil, yaşlı anlamında değil. Dedelerin dedesi bu, dedelerin dedesi. Yaşlı dinozor. Geride kaldı gerizekalı. Yetişemiyor bana. <laughs> Ektim onu. Hem de çok fena ektim. Geldim. <laughs> Ne oldu? Ya, ha, ne oldu?
This is not some aren't you?
<laughs>
Give it up already! I suggest you stand down. Ha!
Yerde kal.
Never gonna happen, Prime!
Bu asla olmayacak Prime. Ben Prime değilim ama. Grimlock'um. Ne oldu? Ne oldu?
Going down!
Ne oldu?
Anca kaça kaça vurursunuz. İşte bu tipsiz robotlardan nefret ediyorum. Bu, bu şekilde. Böyle kaça kaça vuruyorlar ya. İşte bu yüzden nefret ediyorum. Bu robotlardan, bu tür robot. Bak bak bak. Hayvanat, hayvanat. Aa, E işe yaramadı. Öleceğim. <laughs> Oy, yoruldum çok ya. Yoruyor beni, çok yoruyor. <laughs> Oh, ne güzel geçirdim yalnız. Çok güzel geçirdim. Gel bakalım, gel gel. Seni bir güzel sürtelim. Ah, hadi bakalım. Bir de şöyle bir koyalım. Ha. Neredesin? Kaçarsın anca. Almış eline kılıcı, Samurai Jack gibi. Artist gibi. Sen kimsin Samurai Jack artist yapıyor? Samurai Jack olamazsın sen. Çok hiç ümitlenme boşuna. Yalnız bir şey diyeceğim. Cana ihtiyacım var benim. Can toplamaya çalışıyorum. Enerji çıkıyor. Böyle ne <laughs> uçarsın işte öyle. Nah. Sana şöyle bir koyayım. Ah, şöyle. Bir de can kullanayım bir saniye. Ne olur ne olmaz değil mi? Alırız zaten. Terminal bulunca. Lan gel buraya gel. Ben Megatron babasını yenmiş adamım. Gel buraya. Gerçi var mı bilmiyorum. Senden mi korkacağım oğlum? Gel buraya. Gel, o bana işlemez. Ben koca yürekli bir dinozorum. Sense tipsiz bir hurdadan ibaretsin. Gel buraya. Bir kodumu oturtayım şöyle. Yine ıskalaya ıskalaya bir çöpe benzedin. Hani artistlik yapıyordun. Ne oldu? Bu asla olmayacak falan. Smash yiyormuş. Sen halkı, Hulk'un sözünü mü çalıyorsun? Sen kimsin ya buraya? Sana bunu ödetirim. Benim canımı sıkma. Bu, bu chapter full boss'la geçti yalnız, öyle söyleyeyim. <laughs>
With the core leaking, I should be able to rig something together to get a directional fix on the plasma energy.
Yatıyor yerde. <laughs> Ay, az önce artistlik yapıyordu böyle. <clears throat> Ne?
Based on earlier readings of the core's power signature, I think we can track it now.
Ver ver. Oh. Sağ olsun.
Your sensors should change color if you're pointing in the right direction.
Sonra terminal, terminal var. Biraz Grimlock'la oynamak için Grimlock'la oynayacağım yani oyunda.
The redder it gets,
Terminal arka yani. Ark diyorum ben. Terminal alışmışım. Diğer oyunlarda terminal düşünce. Alışmışım öyle deme. Evet, Grimlock'la oynayacağız. Hemen statüsümüzü yenileyelim. Yeni, yenileyelim. Bun-, bunları... Aa, Experience kolay. Oo, Experience koyabiliyoruz yüz puanla. Aa, okey. Ama parayla o da ya. Speed, skill. Yani. Acaba hepsinin aynı mı? Ye ye, afiyet olsun. <laughs> Tek.
Ama buna bir tane koyabiliriz. İşte bu kötü olmuş. Status tamam, baktık ona. Lab boy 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 item. Bunlardan alalım ya. Enter. Al al. Çok lazım olacak. Weapons. Equip. Valla şu an çekiç harika bir şey de. Yeni bir tane şey geldi, ona bakıyorum. Hayır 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 çekici alacağız. Yeni bir tane şey geldi az önce. Heh, bunu koy. Hani aldık ya bu tipsizden. Ha ha Battle Sword muydu yeni olan? Yoksa şu muydu? Yok. Gerçi orada nasıl geçiliyor bilmiyorum da tam olarak. Şu alttakini nasıl kullanabiliyoruz acaba? Bir de burası var mesela, bakın. Bunu nasıl kullanacağız acaba? Oyundayken bunu ben kullanamıyorum. Hiçbir şey yorum atmadığınız için de bilmiyorum tabii. Ve siz de yorum atmamaya devam edin zaten. Ben de böyle bilgisiz kalarak oynamaya devam edeyim. Sonra video istersiniz. Ne bu? Aa, şey gelmiş. Oha, önümü kaplıyorsunuz yine ya. Ah, işte bunlar yine benim başıma bela. Nereden gideceğim? Aa, şeyden göstermiyor yerini. Tamam, sonar gibi bir şey koymuş, ona göre ilerleyeceğim. O zaman bu yoldan. Ya bir durun be. İki dakika durun. Sürekli sıkıyorsunuz. Başka bir işe yaradığınız yok zaten. Sürekli sıkın ağzına. Az kaldı. Hop, uzaklaşıyorum.
You are moving away from the core. Please check the device's readings again.
Tamam tamam, buradan. Lan of. Ben buradan nasıl geçeceğim ya? Heh. Hı, bence doğru gidiyorum. Yok, bu taraftan. Ah. Uhu. Uuu, geldim. Şu an burada.
Grimlock's mallet!
Evet.
Buried under rubble!
Burada. Şey burada şimdi Starscream değil mi? Yok. Bu şey top.
The crack in that casing is getting bigger.
Ha.
I think I can patch the leak temporarily, if I can just get to it.
Bu bizim uçurduğumuz, bir koyduğumuz uçtuğu şey değil mi bu? Ne kadar büyükmüş lan.
We do not have time.
Ben bu kadar büyük olacağını tahmin etmiyorum.
We better make time. Plasma energy is unpredictable. It could explode, cause gravitational rifts, warp a wormhole into existence.
Yalnız Wheeljack kulaklarıyla konuşuyor. Çok garip. <laughs>
Open the case and patch the core. We will hold off any foes.
Optimus hep öyle diyorsun. Tek başımayım her zaman. Bak yanımdalar şu an. Bakın yine var başı tek başıma. Aa güzel. İlk defa bir yalnız bırakmadılar. Güzel. Hele şükür.
Help!
Sen bana çekici mi ver abi? Ver ver. Ben şu suratına bir damgalayayım şunu. Ver ver.
Ağzına burnunu kırdı. <laughs> Ne oldu Wheeljack? Geldim. Geldim adamım. Gelin lan buraya. Buraya bana gelin. Wheeljack'ı rahat bırak. Bana gel bana. Grimlock'a gel. Grimlock dedeye gel. Ah. Bir şey saldırıyor Grimlock ama şey pardon Wheeljack. Ya Optimus ne yapıyorsunuz ya? Koyun şöyle, çekiç yok mu sizde? Ha şöyle ya. Sıradaki dede şey dayı. Ha. Başka? Hala geliyorlar da gel. <laughs> Ya yapma bunu. Scrapnollar, böcük, bücükler, yine bücükler. Kim sıkıyor oğlum sana? Of of, birisi Wheeljack acayip sıkıyor. Bana sık bana. Dayı nasıl koruyacağım oğlum? Sıkıyorlar hayvanlar.
I could use some assistance.
Ugh. Of of of, kaybettik kaybettik. Sürekli Wheeljack'e sıkıyorlar ama. Allah'ım sen sabır ver. Sen sabır ver. <laughs> Ya sürekli Wheeljack'e sıkıyorlar ama. Olmuyor ki böyle. Neyse arkadaşlar, ben çok yoruldum. Diğer bölüm devam ederiz buradan. Sizler için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.